Sevgili arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Öncelikle geldiğiniz kurumun Türkiye'nin e, çok güçlü, en eski, en çok üyeye sahip kurumlarının birisinin hamiliğinde olduğunu belirtmek istiyorum. Siz aslında her türlü imkanlarla donatılmış bir e, kurumun üniversitesine gelmiş bulunuyorsunuz. Bu anlamda e, pek çok benzer üniversitelerimizden çok daha şanslısınız, e, çok daha avantajlısınız. Şimdi e, tabii eskiden bir söz vardı. Öğrenci yerine talebe e, kavramını kullanırdık. Talebe, talep etmekten geliyor. Yani sizin bu e, şeye kavuşabilmeniz için buranın imkanlarından, bu sunduğu şartlardan öncelikle talep etmeyi de öğrenmeniz gerekiyor. Hep beraber nasıl talep edileceğini de e, beraber öğrenmiş olacağız. Şimdi bu kavramları çok böyle yüzeysel bakmak gerekir. Aslında kavramlar bizim yol haritalarımızdır. Dünyamızı e, şey yapan, e, yollarını gösteren işaret e, fişeklerimizdir. Şöyle düşünün. Biz öğrenci diyoruz. Sadece öğrenmek kısmına bakıyoruz. Daha önce talebe diyorduk. Ben istiyorum, öğreneceğim diyorduk. Bir de study, yani akademik çalışma anlamında e, student study denilen e, kavrama baktığımız zaman hem araştırma, hem talep, hem öğrenme iç içe geçtiği ve bunu başarabilenlerin ne kadar ileride olduklarını e, görüyoruz. Dolayısıyla lütfen hepiniz istemeyi de, öğrenmeyi de, talep etmeyi de, bunu araştırmayı da, e, süslemeyi de lütfen öğrenin. Şimdi e, yine bir Türkçemizde bahsetti e, İbrahim Bey. Evet, Türkçemiz bizim dünyanın en güzel dillerinden biridir. Ve dünyanın en zengin dillerinden biridir. Maalesef biz e, kendi içimizde dilimizi boğarak konuşulamaz, kavramlara karşılık üretemez bir hale getirdik. Ol mahiler ki derya içleri derya bilmezler. Bu biraz daha eski oldu ama hani denizin içerisindeki damlalar denizin farkına varmazlar. Bunun özeti bu. Lütfen siz içinde bulunduğunuz bu üniversitenin, bu denizin farkına varın. Ve bu, bu denizde e, imkanlarından, fırsatlarından yararlanın. Şimdi e, tabii hocalar kürsüye geçince böyle öğütten, yapın, edinden e, <laughs> başlayarak konuşmayı da severler. Biz de öyle başlamış olduk. Ama biz de sizin bulunduğunuz sıralardan geçtik. Ben e, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. O zamanlar biz üniversiteye girdiğimiz zaman arkadaşlar kamera nedir görmemiştik.
Hocamız e, bize kamera anlatırken iki arkadaşım ayağa kaldırırdı, ellerini böyle tuttururdu. İşte çevirin, zoom yap, zoom ileri, zoom geri diye. İnsanlar yoluyla kameranın ne olduğunu tahayyül etmeye çalışırdık. Bilgisayar dersimiz vardı. Hiç unutmam, e, Harp Akademilerinden bir kurmay yüzbaşımız gelirdi. Bize otomatik çamaşır makinesinin nasıl çalışacağını tarif ederdi ama şema üzerinde. Şema şemaya bağlanır, altta işte otomatik olarak, o zamanlar tabii otomatik çamaşır makinesi ayrı bir kavram. Nedir diye onu düşünebilmek gerekiyor. Yani velhasıl şimdi oradan, burada bulunduğunuz üniversitenin e, imkanlarını göreceksiniz. Siz istedikten sonra size her türlü fırsatı, imkanı sunacak bir kapasitemiz var. Hoca kadromuz da çok e, zengin, yetkin. Siz hocalarımızla temas kurduğunuz zaman, onlara taleplerini ilettiğiniz zaman inanıyorum ki her birinin yerine gelmesi için ellerine gelen desteği göstereceklerdir. Bunun ötesinde biz bir aileyiz. Hem de büyük bir aile. Yani burada işte sizler yeni geldiniz, hoş geldiniz. Ee, yaklaşık on bin öğrencimiz var hep beraber. Yani şey, akademik personelimiz ve yedi yüz bin üyesi olan bir İstanbul Ticaret Odası. Biz birbiriyle irtibatlı çok büyük bir aileyiz. Aile olmanın da bir takım koşulları var, şartları var tabii. Bir aile nasıl olur? Aile öncelikle burada bulunmanın e, bilincini taşımakla olur. Biz İstanbul Ticaret Üniversitesi ailesi olmanın, bir ferdi olmanın bilincini öncelikle kendimiz e, güçlendirmeli, böyle bir bilince sahip olmalıyız. Ve burada bulunmak, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin bir bireyi olmak, bir mensubu olmak bizim için hakikaten bir aile duygusu uyandırabilmeli. Bunu da kendi kendimize sağlayabiliriz öncelikle. Ben bu aileye mensubum demekle başlar yol. Lütfen bunu deyin. Kendinizi hiçbir düzeyde dışlanmış, dışarıda kalmış hissetmeyin. Yürekten söylüyorum. Her birimiz bu ailenin onurlu birer üyesiyiz. Mevcut öğrencilerimiz, mezunlarımız ve bizi bundan sonra tercih edecek herkes, akademik kadrosuyla, bizi destekleyenlerle ve sizlerle. Ve bizlerin varlık sebebi de zaten sizlersiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki aramızdasınız ve bizi tercih ettiğinizde içinde biz e, aynı zamanda bir sorumluluk hissi duyuyoruz. Ve istiyoruz ki siz buradan mezun olduğunuz zaman hem güçlü bir kuramsal bilgi, teorik bilgi edinin, hem de bu bilgiyi hayatta nasıl kullanabileceğinizi öğrenin. Metodunu, yolunu, pratiğini yaparak öğrenin. Bunun için de imkanlar var.
Dediğim gibi İstanbul Ticaret Odası'nın çok güçlü bir altyapısı var. Teknoparkımız var. Bilgiyi ticaretleştirme, e, ticaretleştirme ofisimiz var. Televizyon, radyo uygulama stüdyolarımız var. Mimarlık stüdyolarımız var. Zengin laboratuvarlarımız var. Her türlü içerik üretmeye uygun imkanlarımız var. Ama bir tek şu var, kim istiyor? Hayat isteyebilenlerin, ben yapabileceğim diyenlerindir. Ben sinema ders, ders verirken şöyle bir şey anlatırım. Bütün derslerde, bu da yaklaşık hocam bir <laughs> on beş yirmi senedir tekrarladığımız bir şey ama arkadaşı yeni olduğu için burada e, anlatmak istiyorum. Bir insan vefat etmiş. E, işte e, öbür dünyaya gitmiş. Tabii teşbihte benzetme hata olmaz. Orada Cebrail Aleyhisselam'la karşılaşmış. Demiş ki ya Cebrail Aleyhisselam, ben merak ediyorum, şu dünyada yaşayanlar içerisinde en yetenekli olan kim? Tabii ben bunu sorarken bu sahneyi nasıl çekebilirsiniz diye soruyordum ama size onu sormadan şunu söyleyeyim. Cebrail şeye göz çarpmış, birini göstermiş. Bir duvar dibinde elinde bir çöp dişini karıştırıyor. Bak demiş, dünyadaki şu anda en yetenekli insan şu gördüğün oturan insan. Eğer o insan o şeyi e, miskinliği bırakıp biraz gayret etmiş olursa dünyanın en yetenekli, en iş yapabilecek insanı odur. Dolayısıyla yetenekler ancak eyleme geçtiği zaman bir anlam ifade eder. Bilgi son derece önemli, yol gösterici ve temeldir. Ama biz bu bilgiyi nasıl hayata uygulayacağımızı bilemezsek bu bizim için hayali bir e, birikim olarak kalır. Onun için lütfen arkadaşlar bildiklerinizi burada sizin e, uygulayabilmeniz, hayata geçirebilmeniz için her türlü imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Zaten çok güçlü imkanlarınız var. Buna gayret edin ki hayatta kendinize güçlü bir e, kulvar açabilirsiniz. Aramıza geldiğiniz için tekrar, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle onur duyuyoruz. Sizlerle güç bulduğumuzu söylüyoruz. Bu senede gerçekten üniversitemiz yüzde yüz bir doluluk oranıyla tercihlerinizde geldi. Burada göreceksiniz bir takım e, sosyal e, alan e, sıkıntılarımız olacak, var. Ama biz orayı güzelleştirebilmek, genişletebilmek için bir gayret içerisinde Mütevelli Heyeti Başkanlığımız, İstanbul Ticaret Odamız. E, yani er, söylemek erken ama bazı olabilecek plan şeyler de var. Onlar hayata geçtikçe ama esas olarak şu anda bulunduğumuz mekanı bir aile, bir yuva olarak görüp kendimi şenlendirebildikçe e, hep beraber çok daha iyi, çok daha mutlu olacağız. Bir de e, tabii bizim Ee, çok öğrenci kulübümüz var. Demin görmüşsünüzdür, e, temas etmişsinizdir. Bu kulüplerimiz, evet, faaliyetlerini bazıları güçlü, bazıları biraz kendi içinde ama bunu canlandırmakta, bunu güçlü kılmakta sizin elinizde. Artık günümüzde sivil toplum e, örgütleri, S T K'lar çok önemli bir yere e, geldi. Siz mezuniyetten sonra da bu olguyla sık sık karşılaşacaksınız. Onun için şimdiden lütfen kendinizin merak ettiğiniz bu bir hobi gibi de değerlendirin. E, şeyleri, e, kulüplerle irtibat kurun, onu canlandırın, orada faaliyet yapın ve onlarla biz o kulüplerinizle işte hami kurulaş, kuruluşlarımız, iş, işbirliği yaptığımız kuruluşlar sizi temas e, ettirelim ve böylece e, sektör, üniversite işbirliği de e, güçlenmiş olsun. Bir de son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Burada çoğunuz belki İstanbul'dandır ama dışarıdan gelenleriniz de vardır. Ama İstanbul'da olup da İstanbul'u görmeyenlerimiz de vardır. İstanbul öyle bir şehirdir ki siz İstanbul'u sevdikçe İstanbul kendisinden bir perde açar sizlere. Hiç görmediğiniz, duymadığınız, e, hayal etmediğiniz evrenlere geçersiniz. İstanbul'u sevin. Bulunduğunuz zaman İstanbul'u görmeyi, tarihiyle, sosyal hayatıyla, kültürel yapısıyla, derinliğiyle, coğrafyasıyla tanımaya, İstanbul'u sevmeye çalışın. Üniversitemiz sizin, tekrar söylediğim gibi, üniversitemiz sizin aileniz. Bu ailenin içerisinde de e, biz hep beraber bu ailenin adını, gücünü yükseltmeye çalışacağız. E, umarım mezun olduğunuz zaman hepiniz geldiğiniz mutlulukla ayrılırsınız. Bizler de bunu sağlamak için buradayız ve elimizden geleni yapacağız. Tekrar hoş geldiniz, e, sevindirdiniz. İnşallah bundan sonra sık sık birlikte olacağız. Teşekkür ediyorum.
Sıra iletişime geldi. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar e, Sayın Rektörüm, e, Sayın Dekanlar, e, kıymetli meslektaşlarım ve okulumuzun kıymetli idare yöneticileri ve çalışanları. E, merak ediyorum, İletişim Fakültesinden kimler var acaba? Şöyle bir el kaldıralım da bakalım karşımızda bir muhatabımız var mı? Bir anlayalım bakalım. Evet, gayet kalabalık bir topluluk. E, teşekkür ederim burada bulunduğunuz için. E, ben e, öncelikle şöyle planladım konuşmamı. Bir genele dair, yani bütün öğrenci topluluğuna, arkasından İletişim Fakültesi ve dekan olarak da e, İletişim Fakültesi öğrencilerine e, bazı mesajlar e, vermek istiyorum. E, bu düşüncelerle, hatta önümdeki kağıtlara bir şeyler yazdım geldim. Bazen de buna bakacağım tabii ki. E, sevgili öğrenciler, e, zorlu sınavlardan geçerek e, üniversiteli olmaya hak kazandınız. E, öncelikle E, bunun için sizleri tebrik ediyorum ve üniversitemizi e, tercih ettiğiniz için e, büyük onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii e, burada bulunma sebebim e, İletişim Fakültesi öğretim üyesi ve İletişim Fakültesi e, dekan olarak e, İletişim Fakültesi öğrencilerine ve dolayısıyla da diğer öğrencilere e, bazı küçük önerilerde bulunmak, bazı mesajlar vermek istiyorum. Hepinizin bildiği üzere e, üniversitelerin temel amacı e, öğrencilerinin öğrencilerine hem teorik hem de pratik bilgileriyle donatarak e, meslek hayatını hazırlamaktır. E, bu çerçevede İletişim Fakültesi'nde e, öğrencilerin e, derslerinde edindikleri teorik bilgiyi, e, öğrendiklerini uygulayabilecekleri e, çok sayıda e, uygulama birimine sahibiz biz üniversitemiz bünyesinde. Ve Ticaret İletişim ve Medya Merkezi, e, gazete, e, derginin çıkarıldığı medya atölyesi, diğer taraftan fotoğraf, halkla ilişkiler ve reklamcılık atölyeleri gibi çok sayıda e, birimler e, üniversitemizin bünyesinde bulunmaktadır. E, öğrencilerimiz bu birimlerde e, İtalik dergisini ve haber postasını çıkarmakta, e, çektikleri çeşitli kısa filmleri ve televizyon programlarını sosyal medya hesaplarımız üzerinden yayınlamakta. İşte Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğrencilerini gerçekleştirdiği etkinlikler, faaliyetler e, sosyal medya hesapları üzerinden ve kendi web sayfaları üzerinden yayınlanmakta. Dolayısıyla e, öğrencilerimiz e, yani edindikleri bilgiyi, öğrendiklerini uygulayabilecekleri e, yapılara, e, öğrendikleri, uygulayabilecekleri birimlere sahibiz burada ve e, bu birimlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de burada uzman arkadaşlarımızın görev yapıyor olması. E, konusuna hakim, e, işini çok iyi bilen arkadaşlarımız görev yapıyor. Yani sizler e, edindikleriniz bilgiyi uygulama alanlarına aktarmak istediğiniz zaman karşılaşacağınız problemlerin çözümünde e, onlar sizlere yardımcı olacaklar. E, bu çok önemli. E, ben bu fakültede yönetici olduğum ilk gün şunu söylemiştim. Yani öğrencilerimiz uygulama birimlerine gittiğinde muhakkak onların sorularına cevap verebilecek uzmanları işe almalıyız demiştim dönemin sayın rektörüne. Ve e, uygulama birimlerinin uzmanlarımızı aldık. Çok sayıda uzmanımız görev yapıyor her bir birimimizde. Ve onlar e, sizlerin projelerini, ödevlerinizi veyahut da aklınızdan geçen bir takım e, gerçekleştirmek istediğiniz medya içeriklerinin ortaya çıkarılmasına size yardımcı olmak için orada bulunuyorlar. E, bunları e, özellikle birinci sınıf öğrencilerine söylemek istiyorum, vurgulamak istiyorum. E, çünkü e, zaman çok çabuk geçiyor. Sayın hocalarım hep aynı şeyi söyledi. Yıllar çok çabuk geçiyor.
Sizlerin mezuniyet aşamasına gelmeden önce e, mutlaka e, portfolyolarınızı zenginleştirmeniz, mezun olmadan önce, ben öyle diyorum çünkü bizim şöyle bir iddiamız var. Yani biz İletişim Fakültesi'nde öğrencilerin mezun olmadan önce iletişim sektöründe kendini konumlandıran öğrenciler yetiştirmek istiyoruz. Yani size sorulabilecek olan sorular, işte haber yaptım mı, röportaj gerçekleştirdim mi, gazete haberin çıktı mı, televizyon programı yaptım mı, söyleşiye katıldım mı? Birçok sorular sorulacak size. Çünkü bunların hepsinin toplamı bir portfolyo meydana getiriyor biliyorsunuz. Ve biz e, buradaki iddiamız e, fakülte olarak e, yani öğrenciler mezun olmadan önce portfolyolarını zenginleştiren, hatta iletişim sektörünün içerisinde kendilerini konumlandıran öğrenciler burada yetiştirmek istiyoruz ve öyle öğrenciler mezun etmek istiyoruz. Dolayısıyla e, sizler mezun olmadan önce hazır olmalısınız mezuniyet sonrasına. Çünkü mezun olduktan sonra hayatın akışı daha da hızlanmaya başlıyor. Ve dolayısıyla öğrenciliğiniz esnasında size sunulan bu imkanlardan istifade etmeniz, öğrenci, öğretim üyelerinden, uzman arkadaşlarımızın bilgisinden ve tecrübesinden istifade etmeniz çok çok önemli. O yüzden sizleri işe sıkı tutmaya davet ediyorum ben. Bir de tabii hani burada İletişim Fakültesi öğrencilerine bir mesaj veriyorum. O tabii üniversite büyük bir camia biliyorsunuz. Ee, üniversitemizde çeşitli fakülteler ve onların içerisinde bölümler ve öğrenciler bulunuyor haliyle. Yani diğer öğrencilerin de İletişim Fakültesi öğrencileriyle beraber ortaya çıkarabilecekleri içerikler olduğunu, e, gazete, dergi, televizyon, radyo e, tarafında beraber çalışabileceklerini de vurgulamak istiyorum. E, neticede yani üniversite sadece insanların bilgi ve beceriyle donandığı bir yer değil, bununla yanı sıra sosyo-kültürel faaliyetlerin de geliştiği bir yer. E, hem mesleki becerilerinizi geliştirirken e, diğer disiplinlerden e, aramıza katılan öğrencilerle de iletişim kurup medya içerikleri üretebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızın üzerinden yayınlayabilirsiniz bunları. E, muhakkak bunları yapalım. Hani e, üniversitemizin sunmuş olduğu bu imkanların hepsinden bütün öğrencilerimiz rahatlıkla istifade edebilirler. Ama ve lakin e, iletişimciler tabii ki onların işi gereği zaten bunları kullanacaklar ama sizler de e, bütünün parçaları olmak isterseniz ve öğrencilerimizle beraber içerik üretmek, üretmek isterseniz bizler de çok mutlu oluruz. Ve ben e, bu tür bir sinerjinin e, üniversite atmosferine yakışacağını ve öğrencilerimizin birbirine değer katacağını ve içerikler üretebileceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla e, sizleri e, üniversitemizin, fakültemizin sunduğu imkanları kullanmaya davet ediyorum. Ben cümlelerimi çok uzatmak istemiyorum. Hepinizin üniversitemizi tercih etmesinden, İletişim Fakültesi öğrencilerinin bizim bölümlerimizi tercih etmesinden dolayı mutlu olduğumu, onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bizler enerjiyiz, dinamiyiz, çok çalışkanız ve Sizlerle de yarışırız, hızlı koşarız. E, yeter ki sizler e, yarışmak isteyin, beraber üretelim, beraber çalışalım. E, bütün akademisyen arkadaşlarımız, uzman arkadaşlarımız, araştırma görevlisi arkadaşlarımız e, sizin enerjinize, çalışmalarınıza eşlik edecektir, ortak olacaktır. Sizin başarıya ulaşmanız için elimizden gelen desteği esirgemeyeceğiz. Ben hepinizi e, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Aramıza hoş geldiniz demek istiyorum tekrar. Başarılı, mutlu ve sağlıklı günler diliyorum üniversite ortamında hepinize. Teşekkür ederim.